seni dünya gözüyle bir daha görmek. Bunu da nereden çıkardın? İçimde boşuna arama bulamazsın böyle bir isteğin kırıntısını. Bilmez idiysen öğren. Duymadıysa iyi açılsın kulağın. Dünyadaki gözüme çarpmadın sen şimdiye dek. Baktın. Nasıl bakmayı optik okumakla öğrenmedinse... Yaşadım. Hiçbir zaman rütbukaya bindirmedim yaşamayı. Kurduğum vaki değil. Polislerle bir ahbap çavuş ilişkisi. Dudaklarında bir gülümseme yaklaşmadı banka personeline. Kaç litre süt sağdıysan sattığının hepsi o kadardı. En beğendikleri pilavda kullanıldı senin ayıkladığın pirinç. Alışverişe çıktığın günler haddini bildi çarşılar. Esnafı kendine getiren senin suallerinde. Sen arşınlıyorken bambaşkaydı kaldırım. Üstün körü geçmedi seninle geçirdiğimiz hiçbir saat. Lopsa yoktu tartaklanan, okşanan rafadan sarafadandı. Dünyaya ibretle dikeceksin gözü ki ruh doğranıp eksilmesin. Biri Sıkıysa çıksın da seyrettiğimi söylesin aval aval olan biteni. Mesela sen beraberliğimiz boyunca kaval dinlediğine tanıklık edebilir misin? Ah sen yanımda yokken bak bakalım tuz yalamışa benziyor mu dedim. Yüz veririm sanılmasın keşiş yalnızlığımın tafralarına. Yoktur sayısların bilgiç edalarında hevesin. Ne yazıklanma duyuldu benden Foxtrot günlerine yetişemediğime ne de bir an olsun vaktimi Mambo'ya itirazla geçirdim. Spekülasyon henüz arsa üzerindeydi. Akideydi, inanca müteallik bir şeydi şeker. Havraydı, sinagog denilmezdi. Etiyopya oldu çıktı, Habeşistan olarak bildiğimiz yer. Hayır seni asla, bunların hepsi telefat, dünya gözüyle bir kez bile görmek istemiyorum. Acıdım ömrümce neler vermezdim seni görmek için gibisinden cümle kuranların haline. Uğruna dağları delmem, ummana dalmam, atmam ateşe naçiz bedenimi. Kovalamam peşini, davet etse bile eteklerim. Hepsi yerin dibine geçsin, dağ üstüla, mali hülya, nostaljiya. Sen nasıl olsa tıpkı hep olduğu gibi defalarca görüneceksin ahiret gözün Ahiret gözün, ağır gözün bilerek geçirmeyen hazzı kantardan Azabı bilerek tatmayan yeyni gözün, ahret gözün miskalle Zarfıma makineyle 1944. Dünya Garizonu is yazılmış İsmet değil, İsa da değil, İsa'dan sonra Zırt pırt ikaz edilmişim ayak uydurmam konusunda Koca Tugay uygun adım atan cilveperest mangaların gündem tayini için inhisarına bırakıldıysa Bileğimi fırsat buldukça tükürükleyip şaklatmam mı kimin ağzında düdük varsa? Uyluk kemiğimi bu sebepten kırdılar. Ben de diz çökmedim bahane bu ya. Seni dünya gözüyle bir kez daha görmek isteyen biri varsa buna şiir şahittir ben değilim.